Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi to Toilet bölüm elli sekiz Türkçe çekeceğiz, hadi başlayalım. Başlıyoruz. Başlattım. Kameraman dur, gelme. Kanka yardım et. Kameraman kaç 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 kaç. Skibidi sıra sende. Ne oluyor? Speaker Titan'ı ben geldim. Gel buraya, seni öldüreceğim. Skibidi tuvaleti Speaker Titan'ı sıra sende, hop. Geri geldim. Gel buraya, seni öldüreceğim. Speaker Titan'ı Speaker Titan hayır, ben seni öldüreceğim. Biz geldik. Ateş. Speaker Titan. Gel buraya, ölün. Hmm. Hadi ben gidiyorum. Hmm. Skibidi tuvaletler nerede? Hayır yok. O zaman ben de şuraya doğru gideyim. Kanka kafamdan çekilsene. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kötü olmuş olabilir birazcık. Ben öyle yazıyla yapmayı bilmiyorum. Ama e, güzel oldu bence. Biraz. Hadi. Abone olup like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.